Bir, iki, üç.
Narkotik müdürünü devre dışı bırakmak için sizi kullanıyor. Manipüle ediliyorsunuz Ceyda Hanım.
Rıza Bey, sınırı aşmayın.
Yo! Ne? Delirdiniz mi lan? Faturaya bak. Lan benim kaç maaşım lan bu?
Aa, bayılacak galiba.
Bittim ben, bittim.
Kim? Ne oluyor ya?
Allah kahretsin Tunç, Tunç!
Nerede oğlum, nerede?
Ne oluyor usta, ne oluyor? Tunç! Tunç!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal
Engin Balkan'ın Berlin'deki banka hesabına yüklü miktarda para yatmış.
Bu iftirayı temizlemeden kimseye rahat yok. Hadi göreyim sizi çocuklar, hadi.
Dikkatli olun. Kimseyi kaçırmayın.
Benim toprağıma ayak basan ne kadar adamları varsa hepsini bitireceğiz.
Sait eski bir asker ve tecrübeli bir kiralık katil.
Ceyda! Tüm Ümraniye bölge ekiplerinin dikkatine. Asayiş birimi ateş altında. Yardıma gidin.
Siperde kalın. Kafanızı bile çıkartmayın.
Artık narkotik şube müdürü değilim. Açığa alındım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.